Afyon grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak on yedi yirmi beş bölgesini belirledik ve on yedi yirmi beş bölgesine tepkiler, kısa tepkisel hareketler oluştursa da yukarı yükselişler için öncelikle ara direnç bölgesi olan on altı yirmi bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. on altı yirmi üzerinde yapacağı kapanışlarla on yedi yirmi beş hedefini gerçekleştirip daha sonra yukarı yükselişlerin Daha sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yapacağı şablon bölgemizin ara direnç noktası on sekiz yirmi beş bölgesi var. on sekiz yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası on dokuz elliyi test ederek kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi iki elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları öncelikle ara direnç bölgesi olan on altı yirmi bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla, daha sonra da on yedi yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla devam etme ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt noktası olan on beş bölgesi. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece artık yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. on beş bölgesi altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak on dört yirmi beş bölgesini takip etmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan on üç on bölgesi kesin stop noktası ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge olan on bir seksen bölgesine kadar devam etme ihtimali gerçekleşebilir ve on bir seksen bölgesi altında da derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalır. Bobet grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak yirmi beş bölgesini belirledik. yirmi beş bölgesi için kısa tepkisel hareketler oluşturarak kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz on dokuz yirmi beş bölgesinden başlatmış olduğu tepkiyi yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi elli bölgesinin üzerine taşıdığını görüyoruz ve bu bölgede tutunma durumlarını devam ettirerek yukarı tepkisel hareketleri ara direnç bölgesi olan yirmi iki yetmiş beş üzerine taşıyarak Şablon bölgemizin üst noktasını test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. yirmi dört otuz beş bölgesi ve o bölge üzerinde de yakın hedef bölgemiz olan yirmi beş bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan otuz bir elli bölgesine kadar devam etme ihtimallerini de gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında kesin stop bölgemiz olan on dokuz yirmi beş bölgesini bu bölgede test ettiği için tekrar altına düşüşlerde derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimalini çoğaltabilir. O yüzden on dokuz yirmi beş bölgesini kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bölgenin altına düşüşlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan on yedi yirmi beş ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan on beş bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. Batı Söke grafiğinde belirlediğimiz hedef bölge olan doksan bölgesinin üzerine çıkış sağlasa da o bölgenin üzerinde kapanışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumunu başlattığını görüyoruz. Ve bu bölgede önemli destek olarak takip edeceğimiz elli dört elli bölgesi kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına geçtikten sonra geri çekilmenin derinleşerek daha alt desteklere doğru devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Fakat bu bölgede tutunmayı sağlarsa buradan vereceği tepkilerle beraber tekrar yukarı yükselişler oluştursa da bu bölgedeki önemli direnç bölgesi olarak yetmiş dört on beş bölgesi var. yetmiş dört on beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturmadan bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu oluşturabilir ve daha sonraki hareketlerinde yetmiş dört on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişleri sağlama ihtimalini oluşturabilir. Öncelikle bu bölgede tutunma hareketlerini görmemiz gerekiyor. Bu durumu oluşturamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun elli dört elli bölgesi altına geçişlerden sonra en önemli destek bölgesi olan kırk beş bölgesine kadar devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Çimbeton grafiğinde yatay sürecin devam ettiğini görüyoruz. Kısa tepkisel hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi olan iki bin altı yüz elli bölgesi üzerinde kapanışları yine sağlayamamış. Öncelikle iki bin altı yüz elli üzerinde kapanışları sağlayarak yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı önemli direnç bölgesi olan üç bin iki yüz elli bölgesini test etmesi gerekiyor. üç bin iki yüz elli bölgesi üzerine geçişler sağlanırsa Yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz üç bin yedi yüz elli bölgesini test etme ihtimalini de gerçekleştirebilir ve üç bin yedi yüz elli bölgesi üzerinde kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan beş bin beş yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını da oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında iki bin iki yüz elli bölgesini yarı yarıya stop noktası ve bin sekiz yüz yirmi beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Göltaş grafiğinde kısa tepkisi hareketlerle ara direnç bölgesine yaklaştığını görüyoruz. dört yüz yetmiş bölgesi. dört yüz yetmiş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı dört yüz doksan beş bölgesi şu an için en yakın ve önemli direnç bölgesi olarak gözüküyor. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayarak kapanışları gerçekleştikten sonra yakın hedef bölgemiz olan beş yüz yirmi beş ve şablon bölgemizin üst noktası olan beş yüz otuz bölgesi en önemli direnç noktaları. Bu bölgelerin üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan beş yüz altmış beş bölgesini test etme ihtimalini oluşturup beş yüz altmış beş bölgesi üzerine çıkışlardan sonra yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesi olan altı yüz elli bölgesine doğru taşıma ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında dört yüz otuz altı bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz var. En önemli destek noktası artık o bölge altına geçişler oluşursa tekrar geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali artabilir ve dört yüz on bir bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. dört yüz on bir yirmi beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge olarak üç yüz yetmiş ve kanal bölgesinin önemli destek bölgesi olan üç yüz elli bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Nuh Çimento grafiğinde üç yüz kırk beş yakın hedef bölgemiz için tepkisel hareketleri başlattığını ve kesin stop bölgesi olan iki yüz otuz sekiz bölgesinden başlatarak iki yüz altmış dört bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz üzerine bu hafta için çıkış yaptığını görüyoruz. Ve bu tepkisel hareketi güçlü yükselişlere çevirmek için öncelikle ara direnç bölgesi olan iki yüz doksan ve şablon bölgemizin ikinci kanal bölgesine geçiş sağlayıcı üç yüz on sekiz bölgesi yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla ikinci kanal bölgesine geçiş sağlayıp öncelikle üç yüz kırk beş yakın hedefimizi gerçekleştirdikten sonra kanal bölgesinin üst noktası olan dört yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir.
Bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi olan üç yüz on sekiz bölgesine kadar devam ettirip üzerine çıkışlar sağlanmadan tekrar geri dönüş ihtimalleri oluşursa iki yüz altmış dört bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve iki yüz otuz sekiz bölgesindeki kesin stop noktamızı takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgeler altına düşüşler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam edip kanal desteği olan yüz elli bölgesine kadar devam etme ihtimalleri de oluşabilir. O yüzden iki yüz otuz sekiz bölgesini mutlaka kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor.